Büyük buluşmaya çağrı. UKİ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Turan Sarıgül'le sizlere hitap edecek. UKİ 1983 yılında Merter'de 1000 metrekarelik küçük kapalı bir alanda faaliyetine başladı. Planlı, sağlıklı yapılaşmasının ve çağdaş üretim anlayışının sonucunda UKİ çok kısa sürede büyüdü, gelişti. UKİ 1992 yılında Çatalca'da bugün de faaliyetini gösterdiği 17.500 metrekare kapalı alan üzerine kurulu tesislerine taşındı. Bugün UKİ, 1260 kişilik geniş kadrosuyla günde 2500 ceket, 2000 pantolon, 200 palto pardösü üretiyor. Ve bu üretimin %90'ı başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor. Kendi markaları altında tanınmış moda evi, mağaza gibi satış noktalarına ihracat yapan UKİ, yurt içi satışlarını da 29 bayi, 35 satış noktası ve 4 adet mağazası aracılığıyla sürdürüyor.
I didn't ask, they shouldn't have told me. First I'd laugh, but now
Türk ekonomisinin en önemli sektöründe bir öncü kuruluş olan UKİ, gün geçtikçe artırdığı performansını 1997 yılında atılımlar, yeniliklerle dolduruyor. İşte Monte Carlo'nun hızlı yaşantısından özel bir kişilik, Gianalberto Caporale. Dünyaca ünlü firmaların kumaşlarının üretildiği şirin bir İtalyan kenti Biella'da doğan Caporale, 20 yaşında ilk kumaş koleksiyonunu hazırlamış, daha sonra Lanificio Vitale, Barberis Canonico'nun kreasyonlarından sorumlu olmuş, 30 yaşında Yves Saint Laurent'in, 2 yıl sonra da Daniel Hecher'in erkek çizgilerini hazırlamıştır. Modaya gönül vermiş insanların başında gelen Caporale, Fransa ve İtalya'da mağazalar zinciri kuruyor ve Avrupa'nın en büyük şirketler grubundan biri olan Vestra ile lisans anlaşması yapıyor. Gianalberto Caporale, bundan böyle kendi felsefesini UKİ için hazırlayacağı koleksiyonlarla şık ve rahat giyinmeyi sevenlerin hizmetine sunuyor.
Uki'nin genç çizgisi UKİ Studio, günümüzün hareketli yaşamında her yaşta genç düşünen erkeğin rahatlığı için tasarlanmış, Uki'nin özel kumaşlarıyla üretilmiş Caporale'den özel bir koleksiyon. Tasarımlarıyla, kumaşıyla, kesimiyle Türk ve dünya erkeklerinin yıllardır giydiği marka uki, Caporale imzasıyla değişimini sürdürüyor. Yaşamında şıklığı ve farklılığı arayan erkeklerin aradığı marka olmaya devam ediyor.
Into the sunshine.
Uki'nin Top Line çizgisini oluşturan Francesco Moresco ise çok seçkin kumaşların oluşturduğu bir kreasyon ve uki ailesinin en yeni bireyi.
From midnight
uki koleksiyonlarını hazırlayan Caporale, ayrıca kendi ismini kullanarak İtalya'dan özenle seçilmiş kumaşlarla karşımıza çıkıyor.
wanna be weak, I just wanna be strong.
İnce yünlüler, özel keten ve ipekli kumaşların mükemmel uyumu Monte Carlo rallisi dinamizmini taşıyor. Caporale ailesinin diğer bireylerini oluşturan GAC ve Gianni de özenli ve kaliteli kumaşlarla uki üretim teknolojisini kullanarak Türk insanının beğenisine sunuyor. Caporale'nin 1997 yaz koleksiyonlarını oluştururken aldığı ilham kaynağı ise renkli bir giyim tarzını benimsemiş insanlar. Binaların sivri parlak çatıları ve bir ülke, Birmanya. Uki'deki büyük atılıma bir örnek daha. Fransa'nın ünlü markası Bruno Saint-Hilaire, esnek, buruşmayan, leke tutmayan özel kumaşı, tene nefes aldıran ve her bedene uyum sağlayan modelleriyle seyahati ve yaşamayı seven günümüz insanının hizmetinde.
Get wet until the rain begins. Until the rain begins, don't wanna get wet until the rain.
1997, Uki'nin değişim atılım yılı. uki, dünyadaki sınırların yavaş yavaş yok olduğu bir dönemde değişimi yakalıyor. Ve dünyada başarısı kanıtlanmış markalarla, uki bayileriyle, uki için çalışan herkesle yaptığı işbirliğiyle de liderliğini sürdürmeye devam ediyor. Büyük buluşma Uki'de.